Evet gençler, E B A T Y T on birin e, felsefe sorularına bakacağız. E, önce soru köküne bakalım. Ahmet Cevizci'nin Felsefe Tarihi isimli eserinden uyarlanan bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Aristoteles'i Platon'un farklı görüşünden ayırmaktadır? Şimdi parçamıza bakalım. Platon'un varlık görüşünde idealar değişmez madde olmayan ezeli ve ebedi özler veya örüntülerdir. Platon yaşadığımız dünyada var olan nesnelerin ancak bu dünyada yer almayan idealar sayesinde idealara bağlı olarak var olabileceğini söylemektedir. Aristoteles, Platon'un dualizmine ve gerçekçi, gerçekliğine, ideaya eşitlenmesine karşı çıkmıştır. Onun gözünde gerçekten var olan şu diye gösterdiğimiz bireysel varlık ya da tözleriyle bu dünyadadır. Ona göre idealar veya formlar birer soyutlamadan başka bir hiçbir şey değildir. Aristoteles her daha yükseğin eninde sonunda bir yerlerde, burada ve şimdi olduğuna, dünyanın bütün bütüne tek bir dünya olduğuna inanır. Şimdi şöyle bakalım. E, Platon yaşadığımız dünyada var olan nesnelerin ancak bu dünyada yer almayan idealar sayesinde idealara bağlı olarak var olabileceğini söylemektedir diyor. Aristoteles ise her daha yüksek eninde sonunda bir yerlerde, burada ve şimdi olduğu dünyanın bütün bütüne tek bir dünyada olduğuna inanır diyor. Yani birisi bu dünyada olmadığını söylerken varlıkların, diğeri varlıkların bu dünyada olduğunu savunuyor. O noktada hemen cevabımıza bakıyoruz gençler. Tüm varlıkların bu dünyadaki bireysel tözler olduğunu savunduğu için cevabımız Ceyhan diyoruz. Evet, on ikinci soruya bakalım. Sorumuz biraz uzun. Evet, Yasemin Akış'ın Felsefi Düşünce Dergisi'ndeki bir makalesi alınan bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi burada e, Augustinus insan, insanın eksikliği ön plana çıkarır. İnsan dünyanın yöneticisi değil, kendi bozulmuş tabiatının kölesidir. İnsanlık kökeninden yayılan bir hastalığı taşımakta ve acı çekmektedir. Düşüş ve kalıtsal günah nedeniyle tabiatı bozulan insan, doğasının tekrar eski haline dönme imkanı yoktur. Augustinus, Tanrı'nın her şeyin yaratıcısı olduğu ve onun hiçbir kötülüğün kaynağı olmadığı düşüncesini savunur. Tanrı Adem'i iyi olarak yaratmış, ancak Adem düşüşle birlikte Tanrı'dan uzaklaşmıştır. Bu uzaklaşma sadece Adem'i değil, Adem'den sonra gelen her bireyi içine alacak bir etki yaratmıştır. İnsan Tanrı'nın yaratılışta kendine verdiği özgün tabiatı sonsuza dek yitirmiştir. Ee, bu bozulma iyi olanı hasara uğratan bir süreçtir. Bir şeyde hiçbir iyiliğin bulunmaması onun hiçliğine işaret eder. Dolayısıyla kötülük kendi başına bir şey değil, iyiliğin yoksunluğundan kaynaklanan bir durumdur. Bütün varlıklar tez olarak iyidirler. Şimdi gençler, aslında insan şurada belirtiyor. Şu an ekranı göremiyorum, çok şey oldu.
İnsan Tanrı'nın yaratılışta kendisine verdiği özgün tabiatı sonsuza dek yitirmiştir. İnsan Tanrı'nın kendisine verdiği özgün tabiatı ne diyor? İnsan dünyanın, e, insanın eksikliğini ön plana çıkartan nokta ne? İnsanın kendine özgü tabiatına, yani Tanrı'nın ona verdiği iyilik noktasını yitirdiği için insan iyi olan, iyiye yönelme eğiliminden tamamıyla uzaklaşmıştır. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. on üçüncü soruya gelelim. Gelebilirsek. Şimdi diyor ki bu parçaya göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Skolastik düşüncede felsefenin ana teması metafizik konulardır. Bu dönem içinde felsefe teolojiye hizmet eden bir bilgi kolu, bir araçtı. Felsefenin görevi kilisenin öğretilerini desteklemek, Hristiyanlığın tartışmasız doğrularını akılla işleyip savunmaktı. Rönesans'a gelindiğinde döneme hakim olan düşünce, bütün tarihi otoritelerden bağımsız olmak, dünya ve hayat üzerindeki görüşlere yalnız deneyin ve aklın sağladığı doğrularla biçim vermekti. Rönesans'ta felsefe kendini her türlü bağlılıktan sıyırmış, yalnız kendine dayanan bir alandı. Doğruları elde etmek modern düşüncede filozofların en temel ödeviydi. Öncülerimize bakalım. Modern düşünce kendisinden önceki felsefi tutumlardan bağımsızlaşmayı temsil eder. Evet, modern düşünce parçada bu yazıyor. Rönesans'a döneme hakim olan düşünce bütün tarihi otoriteden bağımsız olmak diyor bakın gençler. Rönesans'a gelindiğinde, yani modern dünyaya gelindiğinde döneme hakim olan düşünce bütün tarihi otoritelerden bağımsız olmak. Yani kendinden önceki felsefi tutumlardan bağımsızlaş, bağımsızlaşıyor. Bununla birlikte ikinci öncüle bakalım. Skolastik düşüncedeki bilgi birikimi modern düşüncenin temellerini hazırlamıştır. Hayır. Zaten az önce çizdiğimiz noktada ne diyorduk? E, modern düşünce kendinden öncekilerden ayrışmıştı. Yani ikinci öncülümüz yok. İkinci öncülün olduğu şıkları eleyebiliriz. Üçüncü öncülümüze bakalım. Skolastik düşünceden modern düşünceye geçiş, teolojiden rasyonalizme geçiş bir e, resmidir. Bu zaten paragrafta yer alıyor. Teolojiye hizmet eden bir bilgi kolu ve araçtı. Doğruları elde etmek modern düşünce filozofların en modern düşüncede ise akıl ön plana çıktığı için teolojiden, yani dinden akla geçiyoruz. O yüzden öncülümüz bir ve üç. Bakıyoruz hangi şıkta var? Edirne, cevabımız Edirne diyoruz. Diğer soruya geçeceğim. Geçebilirsem.
Tamam. Şimdi on dördüncü soruya gelince soru kökünde ne diyor? Kant'ın Usul'ün Eleştirisi isimli eserinden alınan bu parçadan hareketle düşünürün bilginin kaynağına ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisini savunduğu söylenebilir. Bu tarz sorularda mutlaka paragrafa kendinizi vererek okuyun. Ve lütfen hep söylüyorum, paragrafın son e, öncülerine de e, son satırlarına dikkat edelim. Bir nesnenin bilgisine olanaklı kılan yalnızca iki koşul vardır. İlkin nesnenin ama ancak bir görün-, görüngü olarak verilmesini sağlayan deneyim ve ikinci olarak bu deneyime karşılık düşen ve nesnenin düşünülmesini sağlayan kavram. Nesnelerin kavramları doğuştan insan zihnine var olarak tüm deneyim bilgisinin temeline yatarlar. Deneyim nesneleriyle zorunlu olarak bağ-, bağ-, bağıntılıdırlar. Çünkü herhangi bir deneyim nesnesi genel olarak ancak onlar aracılığıyla düşünülebilir. Deneyim olanağının nesnel zeminini veren kavramlar tam bu nedenle zorunludurlar. İçinde bilginin tüm nesnenin bulunduğu olanak, olanaklı deneyim ile akıl ilişkisi olmaksızın herhangi bir nesneyle ilişkileri hiçbir biçimde kavranamaz. Öncülümüz dedim ya az önce de size, son satıra dikkat ediyoruz. İçinde bilginin tüm nesnelerinin bulunduğu olanaklı deneyim ile akıl ilişkisi. Yani bilginin olması için deneyim ve akıl ilişkisi olmaksızın diyor, herhangi bir nesneden bahsedilemez. Şimdi buna bakacağım. Fikirler, e, bu hangi şıkta var? Bilgi akılda bulunan ilkeler deneyimlerle harmanlandığında bilginin oluşması için deneyim ve akılın bir arada olması gerektiğini söyleyen C şıkkını işaretliyoruz gençler. Şimdi on beşinci soruya bakalım. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi bir eylemin ahlaksal olarak nitelendirilebilmesindeki ölçüttür? Bentham'a göre söz gelimi eğer futbol oyunu ahlaki eylem olarak şiir okumaktan daha fazla haz sağlıyorsa futbol oyunu daha değerlidir. Bu örnekte de görülebileceği gibi Bentham iyi iki eylem arasındaki karşılaştırma yaparken hazların niteliğini değil niceliğini dikkate almaktadır. Bu durumda eylemde bulunan birey için yapılacak tek şey alternatif eylemler arasında niceliksel bir karşılaştırma yapmak ve bu karşılaştırma sonucunda hangisinin niceliksel olarak daha fazla fayda sağladığını araştırmaktadır. Bir eylem ne kadar çok kişiye haz, mutluluk veya fayda sağlıyorsa o kadar ahlaklıdır. Yani ne kadar çok kişiye ulaşıyorsa, ne kadar çok kişiyi mutlu ve keyiflendiriyorsa o kadar e, ahlaklıdır diyor. Buna bakıyoruz. Bu hangi şıkkımızda var çocuklar? Cevap, çoğunluğun yararına yönelik yapılıyorsa dediği için Denizli cevabımız diyorum. Evet. T Y T on birin cevapları da böyle arkadaşlar.